Sürçülisan olursa affola, okumaya çalışacağız inşallah. Doğduğumda kulağıma ezan okunduğunda biliyordum son nefesimde sela okunacağını. Şimdi geldim yirmi yaşıma düşmanla savaşmaya, cepheye gidiyorum vatan uğruna. Bak ana, silah sesleri geliyor kulağıma. Arkadaşlarım şehit oluyor yanı başımda. Olur da, olur da ben de şehit düşersem eğer, sakın ağlama. Dik dur, vatan uğruna. Düşman şimdi yaklaşıyor adım adım. Dik dur, yıkılma sakın dedi komutanım. Tam o sırada değdi göğsüme bir kör kurşun, ben de şehit düştüm vatan uğruna. Şimdi selalar okunsun biz şehitler için. Memlekete dönüyoruz şehadet şerbeti içip. Koşarak geldiğimiz bu cephelerden omuzlarda dönüyoruz vatan uğruna. Mezar taşıma yazsınlar o hep gül yüzlüydü. Düşmanla savaştı, İdlib'de şehit düştü. Tüm ülkeyi üzdü ama cenneti gördü. Şehadet şerbeti içti vatan uğruna. Fatihalar okunsun, ruhuma gönderilsin. Anam, bacım, başı hep dik yürüsün. Bayrağımız dalgalansın, vatan bölünmesin. Biz canımızı verdik vatan uğruna. Biz canımızı verdik vatan uğruna. Vatan sağ olsun.